Değerli dostlarım merhabalar. Eyüp Hoca ben. Kısa Kısa Türkçe serisine ad aktarması videosuyla devam ediyoruz. Tabi diğer bir adı mecaz ı mürsel. Dolayısıyla bu konu aslında sadece Türkçeyi değil edebiyatı da ilgilendiriyor. Yani A Y T'de de karşımıza çıkabilir. Ad aktarması, mecaz ı mürsel, düz değişmece üç tane adı var dostlarım. Eğer dilerseniz ve hazırsanız konu anlatımıma başlıyorum. Bu ad aktarmasının tanımı oldukça önemlidir. Öncelikle tanımını iyi öğrenmemiz lazım. Bakın, bir sözcüğün benzetme amacı olmadan başka bir sözcük yerine kullanılmasına denir. Altını çizdiğim kısma çok dikkat, sorularda kullanılıyor. Mesela bu tanımı verip aşağıdakilerden hangisinde buna örnek vardır şeklinde sorulabiliyor. Bir sözcüğü benzetme amacı olmadan başka bir sözcük yerine kullanmak. Bir sözcüğün anlamı başka bir sözcüğe aktarıldığı için ad aktarması da denmiştir. Ad aktarmasında sözcükler benzerlik ilgisiyle değil, çok dikkat, bazı anlam ilgileriyle yer değiştirir. Şimdi o anlam ilgilerine örnekler ışığında bir bakalım. Oğlum tabağını bitir örneğine baktığımızda tabak sözcüğü dikkat ederseniz yemek sözcüğünün yerine geldi. Tabak ve yemek sözcüğü birbirine benzemiyor. Aralarında hiçbir benzerlik ilişkisi yok. Ama iç dış bakımından bir anlam ilgisi söz konusu. Tabağı söylüyoruz, içindekini kastediyoruz. Devam. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal dediğimizde hilal sözcüğü bayrak sözcüğünün yerine geldi. Hilal ve bayrak birbirine benzemiyor ama aralarında parça bütün ilgisi var. Hilal bayrağın bir parçası. Parçayı söyledik, bütünü kastettik. Adamda kafa var, zengin olmuş. Kafa sözcüğü zeka sözcüğünün yerine geldi. Arada bir benzerlik yok ama somut soyut ilişkisi bakımından bir ilgi var. Somut bir sözcük verdik, soyutu kastettik. Yine bereket yağıyor ama ben çok ıslandım cümlesinde bereket sözcüğü yağmur sözcüğünün yerine geldi dostlar. Benzerlik var mı? Yok ama arada neden sonuç bakımından bir ilgi söz konusu. Çünkü yağmur yağınca bereket olur. Sonucu söyledik, nedeni kastettik. Devam edelim örneklerimize. <clears throat> Dün sınıfta Yahya Kemal'i okuduk. Örneğine baktığımızda Yahya Kemal onun eserlerinin yerine geldi. Arada benzerlik yok. Ancak sanatçı eser bakımından bir ilgi söz konusu. Yahya Kemal'i söyledik, eserlerini kastettik. Batı bu konuda sessiz kalmayı tercih ediyor dediğimizde Batı ülkeler sözcüğünün yerine geldi. Batıdaki ülkeler. Arada benzerlik yok ama yön ve ülke bakımından bir ilgi var. Yönü söyledik, ülkeleri kastettik. Antalya her anlamda eğitime destek veriyor. Antalya sözcüğü insanlar sözcüğünün yerine geldi. Arada benzerlik ilişkisi yok ama şehir insan bakımından bir anlam ilgisi söz konusu. Şehir söyledik, oradaki insanları kastettik. Ö S Y M henüz bir açıklama yapmadı. Zaten pek yapmazlar. <laughs> Ö S Y M oradaki insanlar yerine kullanılmış. Arada benzerlik ilgisi yok. Kurum insan ilgisi. Kurumu söyledik, oradaki insanları kastettik diyeceğiz.
Şimdi dostlarım çok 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 dikkat, çok önemli bir madde. Mecaz-ı mürsel yani ad aktarması açık istiare sanatıyla karıştırılmamalıdır. Niçin? Çünkü açık istiare sanatıyla mecaz-ı mürsel sanatının böyle çok yakından bir ilişkisi var. Şöyle ki iki sanatta da sözcükler başka sözcüklerle yer değiştirir. Ama ne dedik? Mecaz-ı mürselde benzerlik amacı yok. Ancak açık istiarede yer değiştiren sözcükler arasında anlam ilgisi, e, benzerlik ilgisi var. Özür dilerim. Bunun için en şahane örnek Mehmet Akif'in Çanakkale Şehitlerine adlı şiirinde geçen bir dizedir. Bakın şimdi. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor demiş Akif. Burada hilal sözcüğü dikkat ederseniz bayrak sözcüğünün yerine geldi. Hilal ve bayrak birbirine benziyor mu? Hayır, arada hiçbir benzerlik yok. Ama anlam ilgisi var. Nedir bu anlam ilgisi? Parçayı söyledik, bütünü kastettik. Benzerlik ilgisi olmadığı için mecazı mürsel. Ama Mehmet Akif devam etmiş. Ya Rab ne güneşler batıyor. Güneş derken aslında askerleri, askerlerin vurulup düşmesini, ölmesini söylüyor değil mi? Şimdi askerin ölmesiyle güneşin batışı arasında Mehmet Akif bir benzerlik kurmuş. Değer bakımından da askeri güneşi güneşe benzetmiş. Dolayısıyla sözcükler benzerlik ilişkisiyle yer değiştirdi. Haliyle biz buna dostlar açık istiare diyeceğiz.